Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf video gündemimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Dilerseniz hemen haberlerimize geçelim. Tabi devam etmeden önce gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve imkanınız varsa ve bu tarz videoları desteklemek istiyorsanız da katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Tabi haberlerimizle ilgili yorumlarınızı, fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. İlk haberimiz bir Sony söylentisi. Sony'nin 85mm f1.4 üst seviye prime lensini önümüzdeki ilkbaharda yenileyeceğine dair bir söylenti var. Aslında bu söylenti bayağıdır olduğu için artık biraz daha ciddileşmeye başladı. Ama çoğu kişinin beklediğinin aksine f1.2 değil yine f1.4 versiyonu olarak karşımıza çıkacak. Ama önceki 85mm f1.4 modeline göre daha küçük ve daha hafif olacağı belirtilmiş. Söylenti demişken bir haberimiz de Godox'tan geliyor. Eğer tepe flaşlarını genel olarak flaşla aydınlatmaya meraklıysanız Godox'un üst seviye tepe flaşı Godox v1 Pro görüntülenmiş. Görüntülenmiş derken gerçekten resmi fotoğrafları çıkmış. Çok yakın zamanda onun da duyurulacağını bekleyebiliriz. Eğer flashlarla ilgiliyseniz haberiniz olsun. Onun dışında diğer bir haberimiz, geçen hafta bahsetmiştik, CES fuarı vardı. Tüketici elektronikleri fuarı. Orada Canon birkaç tane farklı konsept lens gösterdi. Bu lenslerin ortak özellikleri VR içeriklerin, 3 boyutlu içeriklerin veya 360 derece içeriklerin tüketilmesine yönelik lensler. Canon'un zaten bu tarz bir lensi vardı. Geniş açıya sahip çift lensli bir sistem. Ama o full frame makineler içindi. Burada APS-C makineler için 3 farklı konsept göstermişler. İleride bunlar gerçekten bir ürün olarak karşımıza çıkar mı? Göreceğiz. Aslında bence bu biraz Apple'ın bu yakın zamanda çıkaracağı VR gözlüğüne bakıyor. Çünkü tabii ki piyasada zaten çok fazla ve iyi çeşitlilikte VR gözlükleri var ama bunun tüketicilere yayılması, biraz kabul görmesi genelde Apple'ın bu tarz denemelerinden sonra oluyor. Eğer o tutarsa doğal olarak içerik üreticilerinin de bu tarz tüketim şekillerine yönelik içerikler yapması gerekecek ve doğal olarak da böyle lenslere ihtiyaçlar olacak. Bakalım. Açıkçası ben bu şekilde içerik tüketimini çok rahat bulmuyorum. Benim en uzun süreli VR deneyimim bundan önceki telefonum S7'nin yanında bir Samsung'un bir gözlüğü vardı. Telefonu takarak kullanıyordunuz. Onu bayağı bir kurcalama şansına erişmiştim. Yani çok güzel, değişik falan ama hani bir noktadan sonra çıkarayım da bir hava alayım, gözlerimin yanması geçsin diyordunuz. Bu yeni gözlükler, yeni teknolojiler bunu daha rahat bir hale getiriyor mu? Daha konforlu bir şeye çeviriyor mu bu süreci? Çok emin değilim. Kendim tecrübe etmediğim için. Ama umarım geleceğimiz kafamızda gözlüklerle gezdiğimiz bir şekilde bürünmez. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onun dışında Fuji'den yine bir söylenti var. Bu hafta söylentilerimiz çok fazla, kusura bakmayın. İlkbahar ayında çok büyük ihtimalle gelecek olan X100 makinesinin yeni modelinin adının XV1 olacağı yönünde bir söylenti. Yani bir nevi 6. model gibi düşünebilirsiniz ki mantıklı da. Ya bu ne zaman X100 konusu açılsa ben Fuji'nin nasıl o X100V'ye stok yetiştiremediğini anlamıyorum. Yani nasıl öngöremediler oradaki talebi? Yani mantıken bundan sonra gelecek modeli düşündüğümüz zaman fiyatının daha yüksek olması olası. Çünkü bu makineye ayırabilecekleri belli bir üretim kapasitesi var belli ki.
Talep çoksa da mecburen fiyatı arttırmak ellerindeki tek seçenek arz talebi dengelemek için. İnşallah öyle olmaz. İnşallah daha çok üretip isteyen herkese ürünü satabilirler. Gelelim bence geçen hafta bu CES fuarında duyurulan en acayip fotoğrafik ürüne. Panasonic bir lens duyurdu. L bayonet full frame uyumlu 100 mm'lik bir makro lens. Böyle söyleyince hiçbir etkileyiciliği yok. Çünkü zaten Canon da yıllardır bunu yapıyor, Nikon da yapıyor, Sony de yapıyor. Hepsinin şu an aynasız makineler içinde versiyonları var benzer aralıklarda. Dolayısıyla burada etkileyici bir şey yok. Ta ki lensi görene kadar. Lensin boyu gerçekten çok ufak. Hem de bu birebir büyütmeye sahip bir makro lens. Yani gerçekten makro lens. Şu anda zaten bir karşılaştırma görselini görüyorsunuz. Sahip olduğu özellikler aynı iken bu kadar küçük, bu kadar hafif, bu kadar kompakt bir yapıya sahip olması gerçekten optik olarak güzel bir başarı bence. Ben geçtiğimiz senenin başında Panasonic S5 II'yi incelerken bana yanında iki tane prime lens göndermişlerdi. 35 mm 1.8 ve 50 mm 1.8. Bu da onlarla aynı boyda ve aynı yapıya sahip. Yani prime lensleri arasında böyle çok güzel bir tutarlılık sağladılar. Bence bu gerçekten güzel bir başarı. Lens hakkında rakiplerine göre küçük olan tek şey kendi boyutu değil, fiyatı da. Çünkü Canon'un versiyonu 1100 dolar, Sony'nin versiyonu yine 1100 dolar, bu 1000 dolar. Yani rakiplerinden 100 dolar daha ucuz. Ama tabii ki ülkemizde ne olacak bunun fiyatı? Canon ve Sony'ye göre de hala daha ucuz olabilecek mi? Onu artık ülkemize ne zaman gelirse o zaman karşılaştırma şansımız olur. Ama gerçekten Panasonic'i burada tebrik etmek gerekiyor. Çünkü optik deyince akla gelen ilk marka Panasonic değil. Daha çok elektronik başarılarıyla ön plana çıkan bir marka. Ama bu kadar yaygın kullanılan bir formatı, yani 100 mm makro lens formatını bu kadar kompakt bir hale getirebilmek gerçekten güzel olmuş. Ellerine sağlık diyelim. Onun dışında enteresan bir kameranın geleceğini gördüm. Benim bundan haberim yoktu. Mint Kamera diye bir firma Rollei'nin eski 35 mm film makinesinin yeniden üretimi gibi bir şey yapmış. Bu bir filmli makine ama otofokus lensi ve oldukça kompakt bir yapıya sahip. Yani aslında çoğu kişinin ihtiyacı olmayacak veya istemeyeceği bir şey ama bence hem görsel açıdan hem de böyle piyasaya bu dönemde böyle bir şey çıkarmak açısından enteresan olmuş. O yüzden paylaşmak istedim. Göz atmanızı tavsiye ederim. Tip olarak falan da Rollei 35 makinesine bayağı benzetmişler. Acaba birebir boyutta mı emin değilim ama <laughs> güzel deneme. Asıl Pentax ne yapacak? Hala onlardan haber yok. Ta kaç ay önce ilk duyurduklarından beri takip ediyorum onların film projesini. Bayağıdır yeni bir haber gelmedi. Artık yakın zamanda onlardan da bir şey duymak gerekiyor. Onun dışında yine geçen hafta gördüğüm iki farklı fotoğraf, bir tane fotoğraf, bir tane de fotoğraf seçkisini sizlere göstermek istiyorum. Bir tanesi bir fotoğrafçının İtalya'da çektiği bir fotoğraf. Bunun Instagram'da kamera arkası da var. Bir tane tarihi yapıyı, arkasında bir dağ ve ayı hizalamış. Gerçekten çok etkileyici bir fotoğraf. Tabii ki günümüzde bu tip hesaplamaları yapmak çok zor değil. Farklı uygulamalardan bulunduğunuz konuma göre ayın ne zaman nereden geçeceğini görebiliyorsunuz. Ama o planlamayı yapmak, ona uygun yer bulmak, oraya o zaman gidip hazır olmak, ona uygun ekipmanlarla o kadrajı sağlayabilmek çok da kolay değil ve masraflı birazcık da. Dolayısıyla bu tarz fotoğraflar benim hoşuma gidiyor. Siz de görmenizi istedim, o yüzden paylaşıyorum.
Diğer bahsedeceğim de bir makro fotoğraf seçkisi. Farklı farklı kategorilere sahip, işte hayvanlarla ilgili kısmı var, mantarlarla ilgili kısımları var, aksiyonla ilgili kısmı var. Çok güzel, hoş, yaratıcı makro fotoğraf çekimleri var. Onu da kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Onun dışında fotoğraf makinesi olmasa da çoğu fotoğraf makinesinden, hatta muhtemelen hepsinden daha fazla satacak bir ürün duyurulacak bu hafta içerisinde. Samsung'un S24 serisi. Onunla ilgili çıkan söylentilere baktım ve çok büyük oranda doğru bunlar. S24 Ultra modelinin, yani en üst seviye amiral gemisi telefonlarının kamera sistemini ben biraz manasız buldum. Çünkü söylentilerden gördüğüm kadarıyla ultra geniş açı kamerası aynı duruyor. Peki ana kamerası birazcık daha geliştirilmiş bir 200 megapiksellik sensör. Güzel. Ondan sonra 3x 10 megapiksellik kamera var. Diyebilirsiniz ki okey 3x olsun. Ama Ultra serisinde S23 Ultra'da 10x zoom vardı. Bu yeni çıkacak kamerada 10x yok. 5x var. Peki ama sensör tarafı gelişmiş bir 5x kamera. Sensörün 50 megapiksel olacağından bahsediliyor. Çok güzel. O zaman aradaki 3x'e ne gerek var? Ana kameran 200 megapikselse ana kameradan 5x'e kadar olan kısmı dijital zoom'la çözebilirsin bence. Eğer ana kameranın 200 megapikseli vaat ettiğin kadar başarılıysa. Ki bir sürü işte yapay zekaya dayalı imaj geliştirme teknolojilerinden bahsediliyor. Ulan 200 megapiksellik sensöre 4.9x'e kadar dijital zoom yapamıyor musun? O arada daha düşük kalitede bir 3x'e mi ihtiyaç var? Kaldı ki ana kameranın 8K video özelliği vardı zaten, yenisinde de olacak. Ve bu sefer 5x kamerasında da 8K video olacağı söyleniyor. Ama aradakinde yok. 3x'te yok. Olamaz zaten çünkü 10 megapiksel. Ya belki çok Samsung fanatiyseniz bana diyebilirsiniz ki ulan o zaman kullanma 3x'i o kadar beğenmiyorsan. Okey ama para veriyorsun ona. Bana bir tuhaf geldi yani, eğer bu söylentiler doğruysa sanki böyle sırf dizaynı değiştirmeden daha ucuza kapatalım diye o 3x kamerayı da araya ittirmişler gibi geliyor. Ek bir özelliği olacak mı? Mesela makro özelliği olsa o 3x'in eyvallah. O zaman derim ki harika olmuş. Geniş açıdan bence daha güzel 3x'te makro olması. Ama bilmiyorum, bakalım, zaten çok fazla zaman kalmadı. Çarşamba günü onu da göreceğiz. Samsung demişken ben geçen aylarda anneme aldığımız A34 giriş seviyesi telefonun kamerasında bir inceleme yaptım. Onu da eğer bir aksilik olmazsa yarın yayınlayacağım. Tamamen kamerası özelinde bir inceleme, yani telefonun incelemesi değil, telefonun kamera incelemesi diyebiliriz. Onu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Onun dışında tabii ki gelmişken videoyu beğenmeyi, konuyla alakalı olabilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beni desteklemek istiyorsanız, bu videolara katkı sağlamak istiyorsanız da kanala katılmayı lütfen düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.